Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Fatih. Bugün sizlerle birlikte Clash of Clans'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar savaşlarımıza devam edeceğizdir. En son bunları yükseltiyordum. Yüksek olmuş. Biraz da depomu yükselttim, klan depomu. Ve ayrıca bunlardan bir tanesi bittiği zaman klan belediye binamı 4. seviye yapacağızlar hadi. Video başlamadan önce like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açarsanız sevinirim. Hadi o zaman başlayalım. Şöyle hızlıdan başlıyoruz. Evet, burası olmaz. Bu arada duvar yıkıcı ne işe yarıyor onu göstereceğim sizlere arkadaşlar. Güzel bir köy bulayım. Yok, burası da olmaz. Burası olur. Şimdi size göstereceğim. Ama ilk olarak klana bakayım. Boş, tamam. Şimdi duvar yıkıcılar ne işe yarıyor mu? Duvarlara odaklanıyor. Yani şuradaki duvarları kırmak için işe yarar arkadaşlar. Mesela şöyle göstereyim. Şöyle hızlısından atayım. Gördüğünüz gibi duvarları kırdılar. Ben de bu şekilde daha kolay hızlıca içeri girip her şeyi sömürebilirim bu şekilde hızlıca. Hadi bakalım. Şöyle hızlısından havana odaklansınlar. Havan çok sıkıntı çünkü. Çok güzel. Ortadan devam ediyorlar yandan da. Ve belediye binasını yok ettik. Çok güzel. Ve ikinci yıldızımızı da aldık. Kazandık ya. Güzeldi. Bu arada videolar kısa, 4 dakika 5 dakika oluyor. Kusura bakmayın, çok fazla zamanım olmuyor çünkü okul var. Herkesin okulu var, o yüzden. Başka zamanlar belki 8 dakika falan çekebilirim videolarıma. Gerçekten. Bu arada like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Hadi bakalım. Ve kazandık, GG. Güzel, şimdi hızlıca asker üretelim tekrardan. Şöyle de hızlı eğitim. Şuraya tıklayalım. Bu görev başarılı tamamlanmış. Son bir başarı kaldı. Onu da yaparsak çok güzel olacak. Tamamdır. Şimdi ikinci savaşımıza geçecek mi? Buradan mı yapsak? Yok. Buradan direkt başlıyorum. İkinci savaşımıza geçecek. Burası olmaz. Yok. Burası da olmaz. Hadi daha daha kolay. Benim yenebileceğim şekilde olsun. Bu da olmaz. Burası da olmaz.
Burası olur. İlk önce klanı kontrol etmek istiyorum. Tabii şunları şöyle atayım. Küçük olan şeyleri. Klan bomboş, tamamdır. Şimdi ilk önce havana odaklanacağız yine. Şöyle tak diye atayım tekrar. Tamam, şimdi şunları alsınlar öncelikle barbarlar. Arkalarından okçu göndereceğim. Hızlıca şuradan gönderelim. Havana odaklansınlar. Şurada 3 barbar da onları aldı. Çok güzel. Güzel ilerliyoruz şu an. Ve bayağı ilerledik. Ve belediye binasını yok edecek herhalde. Bu arada sizler de videoya like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açarsanız çok sevinirim arkadaşlar. 50 abone olmam az kaldı gerçekten. Desteklerinizi sizden bekliyorum arkadaşlar. Ve belediye binasını yok ettik. Şimdi okçu kulesini almamız lazım da topa niye odaklanıyoruz? Ve her şeyi yok ettik. Kazandık ikinci oyunumuzda. Hadi bakalım. Çok güzel. Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Video like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Görüşürüz. Bay bay.